Gedik Yatırım kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. İçeride ve dışarıda önemli başlıkları takip edeceğiz. Birazdan borsanın seyrini, haftanın hisselerini Mesut Kurt'tan dinleyeceğiz. Ama öncesinde Araştırma Müdürü Umut Öztürk de bizimle birlikte ENKA ile ilgili bir rapor yayınladılar. Bunun detaylarını da kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz, iyi haftalar.
Hoş bulduk Eda.
Merhaba, hoş bulduk. İyi haftalar.
Umut Bey, isterseniz sizinle başlayalım. Sonra biz Mesut Bey'le zaten devam edeceğiz.
Tabii. ENKA İnşaat'la ilgili bir rapor çıkardık. Bugün yayınladık. Endeks üstü getiriye çektik önerimizi. Beğendiğimiz hisseler arasında hatta en beğendiğimiz listeye de almış olduk böylece Enka'yı. Buradaki hedef fiyat artışımız %50 kadar. Ortalama tahminlerimizi yükselttik. İşte FAVÖK tahminimizi %60 civarında, net karı da yine %62 civarında yukarı yönlü revize ettik. Hisseler aslında baktığımız zaman son 6 ayda endeksin üzerinde getirdi. Ama ona rağmen hala FD FAVÖK rakamlarına baktığımız zaman oldukça düşük görünüyor açıkçası. Yani 2025 FD FAVÖK 3.7'de, 2026 1.5'larda görünüyor. Hala ucuz olduğunu düşünüyoruz. Burada tabii hisseleri pozitif etkileyebilecek gelişmeler, birinci çeyrek finansallarından bahsedebiliriz. İlk çeyrek finansalları Mayıs ayında açıklanacak ve iyi bekliyoruz açıkçası ve iyi kere açıklayacak ender şirketlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor. Özellikle sanayi tarafında ki genel olarak finansallar zayıf olsa da Enka'nın daha iyi gelecek gibi görünüyor. Geçen senenin de hatta daha üzerinde bir ilk çeyrek rakamı görme ihtimalimiz yüksek. Burada tabii sebeplerine gelecek olursak inşaat işi oldukça kuvvetli gidiyor. Birikmiş siparişler şu anda 6 milyar doların üzerine çıktı. Bu 7-8 sene önce 2 milyar dolarken şirket her sene üstüne koya koya gitti ve şu anda 2024 sonu itibariyle 5.8 milyar dolar olsa da şu anda yeni siparişlerle beraber 6 milyar doların da üzerine çıkmış görünüyor. İnşaat işi dediğim gibi çok iyi. Elektrik işi geçen sene çok zayıftı ilk yarı. İlk çeyrek ve ikinci çeyrek çok zayıftı. Bu sene elektrik tarafı da daha pozitif gidiyor. Hem üretim hem elektrik fiyatı artışı olmuştu geçen senenin ortasında. Hem elektrik fiyatındaki artış hem dediğim gibi hem de üretim çok daha iyi olması ilk çeyrekte elektrik tarafına pozitif yansıyacak gibi. Dolar TL'nin artışı ENKA için pozitif çünkü dolar satıyorlar ağırlıklı olarak.
Rusya'da gayrimenkul tarafı iyi gidiyor. O taraftaki Rusya'daki FAVÖK yaratımı yıllık 200 milyon dolar civarında. Açıkçası o tarafta pek bir ya daha stabil bir gidişat var. Yani yılda 200-210 milyon dolar bir FAVÖK yaratımı var. Onda değişiklik olmasa bile yani yine de oldukça iyi rakamlar ki Rusya-Ukrayna barışı sağlanırsa eğer oradan daha fazla da bir nakit girişi olabilir Rusya tarafından diyebiliriz. Dediğim gibi elektrik tarafı iyi. Yani sipariş tarafı 6 milyar doların üzerine çıktı ki daha da artabilir. Bir de yurt dışı riski oldukça düşük bir şirket. Gelirlerin çoğu yurt dışından geliyor. Backlog'un yani siparişlerin çok büyük kısmı %95'i yurt dışı. Rusya'daki gayrimenkul işi de dediğim gibi zaten yurt dışından geldiği için yani toplam baktığımızda toplam gelirin %75-80'i yurt dışından gelen bir şirket. Özellikle şu ortamda bence endeksin üzerine getirebilecek ender şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Biz o yüzden de zaten Enka'yı en çok verdiğimiz listeye de dahil ettik. Benim söyleyeceklerim bu kadar kısaca. İsterseniz sözü yatırım danışmanına
Peki, siz zaten konuşurken ben de ekrana model portföy güncellemesini de yansıttım. Turkcell çıkarıldı, Enka İnşaat dahil edildi ve Umut Bey'den de Enka İnşaat'la ilgili detayları dinledik. Çok teşekkürler Umut Bey.
rica ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, karalar bağlamış, üstadla kaldık mı baş başa. Mesut Bey, niye siyah giyindiniz?
Ya, hava çok soğuk, hava çok soğuk ve sabah bir baktım yağmur filan böyle, bulduğumu giydim.
Kazançlı.
Gerçekten, bir anda hafta sonu gayet iyiydi yani. Geçen hafta da iyiydi. Bir anda dün akşam yani en azından burada benim kaldığım yerde bir anda fırtınalar ve yağmur bugün de devam ediyor, piyasayla birlikte.
Evet. Şimdi Mesut Bey'e bir teşekkür var. İkinize de teşekkür var ama hadi ben yine siz büyüğümsünüz, size ileteyim. Bekir Bey söylemiş, Mart sonunda genel müdürlüğe gitti.
Ha, Bekir Bey.
Mesut Bey vakit ayırdı, güzel şekilde ağırladı. Eda Hanım'ı göremedim ama geleceğim Mesut Bey'e iletmiş. İkinize de teşekkür ederim, çok memnun kaldım demiş. Sağ olsun, tekrardan bekleriz.
Çok sağ olsun.
Serpil Hanım da iyi yayınlar dilemiş. Ali Sait Bey, full nakitim, Cuma günü gümüş maliyetlendim. Tavsiyeniz nedir? Küresel piyasalarla ilgili bu hafta Ceren'le yayın yapacağız. Gümüşü yine detaylandırırız Ali Sait Bey. O zaman bakarız. Evet, Borsa İstanbul'la başlayalım. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Biz sizden dinleyelim. Sonra haftanın hisseleriyle devam edeceğiz.
Evet, şimdi Borsa İstanbul tarafında geçen hafta sert satışlar, daha doğrusu kısa bir haftaydı. Satışlarla kapattık. Sert satışlar demek biraz abartı olabilir. Çünkü yurt dışına göre eğer kıyasladığımız zaman çok da ciddi satış görmedik. Tabii ki biz daha öncesinde zaten işte 19 yani Mart'ın son 10 gününde Ciddi satışları görmüştük. Şuradaki 3 gün, yani 2 Nisan'da başlamıştık hatırlıyorsanız. 2 Nisan'da güne başlarken 9600'lerde başlamışız. 9380'den kapattık. Böyle ciddi bir satışta değil. Yurt dışına göre kıyasladığımız zaman yurt dışında Trump tarifeleri tabii ki gündem. Orada çok ciddi anlamda sadece borsa tarafında değil, işte faizler tarafında da, emtialar tarafında da tamamıyla böyle piyasa dağıldı diyebiliriz. Belirsizlik had safhada, ne olup ne biteceğini şu aşamada kestirmek, kısa vadede kestirmek oldukça güç. Şeye baktığımız zaman bugün Amerika ve kapanışlara baktığımız zaman Asya tarafı, ilk açılışlar biliyorsunuz Asya'da. Japonya %7.83'te biraz önce kapandı. Hong Kong, Çin endeksi %9, Hong Kong'da %13 düşüşle kapattı. Bunun yansımasını biz Amerika vadelerinde görüyoruz. Yine Nasdaq'ta %5, S&P'de %4. Yani oldukça ciddi satışlar. Bir Nasdaq'ı açtığımız zaman keza bu Nasdaq'ta özellikle o DeepSeek olayından sonra zaten böyle bir şeyler vardı. Yani bir geri çekilme diyelim veyahut da böyle artık alım iştahı, eskisi gibi alım iştahı yoktu. Ama son 3 günlük düşüşe bakarsak yani 19 binlerden bir anda siyah mumlar belli. Yani 500 günlük hareketli ortalamanın bile oldukça altında kaldı. 200 günlük her zaman Amerika'da önemlidir. 200 günlüğü işte geçen hafta başında burada kırılmıştı. Yani yurt dışı piyasalardaki bu seyir bizde etkiliyor. Vadeli işlemlere baktığımız zaman %3 civarında eksiyle açılış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Burada şunu söyleyeyim, biraz önce de bahsettim. Geçen hafta içerisindeki o kısa haftada yurt dışı piyasalardan bir tık pozitif, relatif olarak diyelim, pozitif ayrışmıştık. Hatta işte bizim ayın ikisinde, yani Amerika'da vesaire sert satış gelirken biz pozitif açılış gerçekleştirmiştik. Enflasyon verisiyle birlikte gün sonunda satış gelmişti. Cuma günü de aslında göreceli olarak iyiydik. Yurt dışı piyasalarda da böyle ciddi satış yoktu ama Çin'in %34 tarifelerini, gümrük vergisini artırarak misilleme yapması yurt dışı tarafına ciddi satış getirdi. Biz de gün sonunda bundan etkilendik. Burada hani içeride tek olumlu taraf dediğim gibi biz biraz daha göreceli güçlü duruyoruz daha önceki satışlardan dolayı. Brent petrol ciddi düşüyor. 2021 Nisan, yani tam 4 sene evvelki seviyelerine geldi. 65'lere kadar gerilemişti.
Bu bakımdan ileride bizim pozitif, yani bizim enflasyona pozitif katkısı olabilir enerji fiyatlarının Brent'teki düşüş. Bunlar bizim olumlu taraflarımız ama şu anda tabii ki piyasa olumluyu fiyatlayamıyor diyebiliriz. 9400'lerin altında kaldığımız sürece 9420, hatta ben burada 9000'lere doğru bir geri çekilmenin, yani %4'lük ki açılışta zaten eğer vadeli işlemler gibi açarsa zaten büyük kısmını burada fiyatladığını göreceğiz. Şöyle hatta normal bir grafikle bakarsak gördüğünüz gibi burada güzel bir tepki gördük bayram öncesinde ana düşüşün %50'sine kadar ama sonrasında da işte biraz daha Trump etkisini, faktörünü gördük. 9420'lerin altında kaldığımız sürece arada destekler var. İşte bir 9300 bir boşluk vardı. Bugün büyük bir ihtimalle yani görüntü aşağısında açacağız. Sonrasında 9180 ve 9000 bölgesine kadar ilk etapta bir geri çekilme söz konusu olabilir. Yani 9, bir dip çalışması devam edecektir. Bunu göreceğiz. Yurt dışı piyasalarında tabii ki yani orada da şu aşamada böyle ciddi bir tepki alımı gelecek bir görüntüsü yok. Gün içinde özellikle Trump'tan gelen açıklamalar çok çok önemli. Volatilite yaratıyor. Tabii ki karşı taraftan da, yani karşı ülkelerden de misilleme, işte Çin gibi Avrupa tarafından vesaire bu misilleme açıklamaları da etkili olacaktır. Ama genel itibariyle küresel bir satış dalgası veya volatilite diyelim, satış ve volatilite bir süre daha devam edecek. Bu hafta içinde de devam edecek diye düşünüyorum.
Peki, iyi çalışmalar, bilgilendirmeniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Sevgili Bahtiyar Yıldırım yazmış. Sevgili Ahmet Bey, viop çok kötü açtı demiş. Mustafa Taşçı, hisse sorularınızı iletmiyorum. Çarşamba ve Cuma saat 2'deki yayınlarımıza katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü orada sizlerden gelen hisse sorularını cevaplayacağız. Ve Yılmaz Altın'da iyi haftalar demiş müdürüne. Hadi bakalım haftanın hisseleri.
Evet, haftaların hisseleri AGESA, Emlak, Migros ve Pegasus. Sabah yurt dışı piyasalarda ufak yani yine eksilerdeydi ama sabah geldiğimiz zaman bir tık daha bir toparlanma görmüştük. Ama özellikle bu Asya piyasalarının kapanışıyla birlikte yine Amerika tarafında da Amerika future'larında satış geldiğini görüyoruz. Tekrardan %5'lere kadar bir satışlar yükseldi diyelim veya düştü diyelim Amerika bu tarafı. Şimdi biz burada vadelilerine baktım. Şöyle Emlak, Migros, Pegasus, bunlarda da %2 ile 3,5 arasında bir negatif açılış var. Biz de açılışları yaklaşık 2-2,5 bantında bir düşüşle açılacağını tahmin ediyorduk. Ve alım aralıklarını aşağı yönlü çekmiştik. Bir tık daha fazla gibi gözüküyor şu aşamada ama genel itibariyle bakarsak burada AGESA'dan başlayayım. Burada hemen şu grafiği de açalım. Pardon. Göstergelerde zayıf seyir var. Özellikle MACD, yani birçok ama birçok hissede göstergeler zaten satış bölgesinde. Bu satışlar sonrasında 500 günlük 200 günlük hareketli ortalamasını test etti ve tepki hareketleri gördük. Özellikle Perşembe ve Cuma bu tepki hareketlerinde kısmen hacim de artışını olumlu olarak görüyoruz. Buradaki dediğim gibi göstergeler satım bölgelerinde ama özellikle kısa vadeli göstergeler, yani RSI tarafında ki satım bölgesinin altında hala, keza stokastik tarafında bir miktar toparlanma eğilimi vardı. O yüzden haftalık öneri listemizi aldık. Burada kabaca 124.60 üstündeki tutunmasıyla birlikte ana direnç bölgesi olarak geçmiş dönemlerde de çünkü bu bölgelerde hareket etmiş ve ayrıca 50 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 137.50 bölgesinde burada hedef fiyatı olarak belirledik.
Şimdi Nursel Yavuz, Mustafa Taşçı iyi yayınlar. Bugün iyi yayınlar mesajları geliyor. 400'ün üzerinde şu an an itibariyle izleyicimiz de var, 400 küsur kişi. Ve tabii ki X üzerinden de eş zamanlı olarak canlı yayındayız. Dolayısıyla X'teki izleyicilerimize de bir merhaba diyelim. Evet sevgili üstadımız, haftanın ikinci hissesi nedir?
Evet, <laughs> emlak, evet, yani faizlerdeki yükseliş burada sert satışları neden oldu.
Söyleyin.
O bir yadsınamaz. Ama hafta genelinde geçen haftaki hareketlere baktığımız zaman hem piyasadan hem yurt içi yurt dışı piyasalardan pozitif ayrışmıştı. Dar bir bantta hareket ettiğini görüyoruz. Göstergeler aşırı satım bölgelerinden toparlanma emaresini gösteriyordu. Burada yine yaklaşık 500 günlük hareketli ortalamasına kadar geriledikten sonra tepki hareketleri, piyasayla birlikte tepki hareketleri görmüştük. Biz bu hafta özelinde, yani ilk 12.54 üstünde tutunması halinde buradaki yükseliş ivmesinin veya tepki hareketinin devam etmesini bekleriz. Gördüğünüz gibi geçen hafta, yani sert satışlar 19 Mart'tan sonra tepkilerde kabaca 13-13-10 bantını kıramıyor. Eğer buranın kırılması halinde 13.61'lere kadar bir yükseliş bekliyoruz. 12.54'lerin altında özellikle kapanışın gerçekleşmesi baskıya neden olabilir. Daha da sert 12.10'lar ve aşağılarına neden olabilir. Tabii piyasa çok volatil olduğu için yani burada noktasal bir şey gün içlerinde böyle sarkmalar vesaire de görülebilir. Tabii ki stop seviyemiz orası. Her hisse için söylüyorum. Ama kapanış bazlı da takip edilebilir. Onu da belirtmiş olalım. Çünkü gerçekten ekstra günler yaşıyoruz ve bu hafta içerisinde de göreceğiz gibi duruyor.
Peki, şimdi AGESA ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın teknik analizlerini sizden dinledik. Son ikiye geçtik. Migros ve Pegasus.
Evet, Migros'ta da bizim model portföyümüzde de olan, uzun süreden beri olan bir şirketti. Migros'ta burada tepki hareketinden sonra bir düşüşler gördük ama özellikle Cuma günü tekrardan böyle önemli destek bölgesine geldikten sonra piyasadan pozitif ayrıştı. Yani bir hala düşüş trendi içerisinde, göstergeler satım bölgesinde ama bir miktar pozitif uyumsuzluklar, gün altı periyotlarda pozitif uyumsuzluklar gördük. Trend göstergeleri aşırı satım seviyelerinde olması ve Cuma günü piyasadan pozitif ayrışması burada özellikle 454.50 bölgesi üstünde tutunmasıyla birlikte bir tepki hareketinin devam etmesine veya piyasadan pozitif ayrışmasına neden olabilir diye düşünüyoruz. 497 de bizim yukarıdaki direnç seviyemiz, yaklaşık Fibonacci seviyesine denk geliyor. Pardon, şurayı şöyle yaptığım zaman, evet, şöyle yaptığım zaman yaklaşık olarak %63 Fibo seviyesine geliyor tam çizdiğimiz zaman. Bu bölgeye kadar bir tepki hareketinin devam etmesini bekliyoruz.
Hissemiz haftanın son hissesi Pegasus.
Evet, Pegasus havacılık sektörü, özellikle Brent petroldeki geri çekilme tabii ki havacılık sektörüne ekstra bir momentum katabilir. Cuma günü de bunu gördük zaten havacılık sektörü. Ayrıca yabancı bir kurumdan da gelen rapor vardı burada. Sektörü olumlu bulduğunu ve işte Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV'ın hedef fiyatlarını veya hedef fiyat demeyelim de fiyatlarını yukarı revize ettiğini gördük. Petroldeki bu düşüş bugün de %4-5'e yakın düşmüştü. Pardon, Cuma günü. Bugün de %3 civarında X'deydi. Göreceli olarak havacılık sektörüne ki tam sezonu geliyor, olumlu yansıması beklenebilir. Perşembe ve Cuma biz bunu gördük. Tarihi zirveden sonra bilanço sonrasında sert geri çekildi. Burada 100 günlük hareketli ortalama ki önemli bir destekti. Burayı test edip tepki hareketini gördük. %61'e kadar tepkisini hem de. Sonra geri çekildi ama son iki gün hacim de artışıyla birlikte pozitif tarafta yer aldığını gördük hissenin. Buradaki değerlendirmemize geldiğimiz zaman bu kısa vadeli yükseliş trendinin üstünde tutunmasını olası geri çekilmelerde olumlu olarak görüyoruz. Hesaplarımıza göre yani teknik anlamda 244.30'un üstünde kaldığı sürece tepki hareketinin devam etmesini bekliyoruz. İlk direncimiz de 268 seviyesi hedef fiyatımız. Bu bölgeye kadar bir tepki hareketinin devam etmesi beklenebilir. Gördüğünüz gibi geçmiş dönemde de yani evet önemli bir direnç bölgesi. Daha önceki tarihi zirveler. Hani burayı kırdıktan sonra zaten hızlı şekilde 268 ve 277 bantına kadar geçmiş dönemde gitmiş. Son görünüm dediğim gibi işte Brent petrol vesaire bir tık daha pozitif fiyatlamaya neden olabilir piyasada.
Şimdi bugün Mesut Bey'le haftayı açtık ama bugün de çok güzel yayınlarımız devam edecek. Bir kere küresel piyasaları konuşacağız sevgili Ceren'le beraber öğleden sonra. Çünkü Mesut Bey de bahsetti küresel piyasalarla ilgili gerçekten yaşanan gelişmeler piyasalarda ciddi volatiliteye yol açıyor. Bakalım Ceren bu tarafı nasıl değerlendirecek? Yatırım araçları üzerindeki etkileri için neler söyleyecek? Ve bu hafta özelinde nelerin önemli olduğuna değinecek. Bunların hepsini öğleden sonra saat 3 gibi Ceren'le konuşacağız. Zaten yayınımızı kanalı takip ediyorsanız mutlaka görürsünüz. Onun dışında da akşam saat 8'de sevgili Yasemin Yılmaz'la yatırım fonlarını değerlendireceğiz. Şimdi hep söylüyoruz ya, borsayı, altını, dövizi çok fazla konuşuyoruz ama sanki sadece o yatırım araçları varmış gibi bir algı oluşuyor. Biz de diyoruz ki Gedik Yatırım olarak ürün yelpazemiz çok geniş. Dolayısıyla size bunları daha iyi aktarabilmek adına YouTube üzerinden de yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz haftalarda tahville ilgili yayınımızı yapmıştık. Bugün de sevgili Yasemin'le beraber akşam saat 8'de buluşacağız ve yatırım fonlarını masaya yatıracağız. Sizlerden gelen soruları da cevaplayacağız yatırım fonları ile ilgili olarak. Dolayısıyla bu yayınlarımızı da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Evet üstadım, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ekleyeceğim sadece şu, bakın haberler çok önemli artık burada. Son gelen haberler yani ben en son konuşurken Çin Varlık Fonu piyasayı istikrara kavuşturmak için çalışıyor. Haberin detayına baktığımız zaman önlemler almaya çalışıyor. Japonya Başbakanı ek bütçe talimatı verecek. Yani şunu demek istiyorum, burada haber akışları çok çok önemli. Çok bir anda tersine döndürecek bir haber akışları değil bunlar. Ama gelecek her böyle olumlu, yani piyasaya güven veren ve piyasayı destekleyici haber akışları olumlu. Biz Cuma günü onu da söylemeyi unuttum. Biraz hani varlık fonu diye düşünüyorum. Alımların geldiğini görüyoruz. Dediğim gibi bunlar önemli. Piyasalarda bu haber akışları, olumlu veya olumsuz haber akışları çok ciddi volatilite yaratır. Buna dikkat etmesi gerekir yatırımcıların bu hafta özelinde.
Kaçırdım mı bilmiyorum. Kaçırdıysam şimdiden özür diliyorum. Siz Powell'la ilgili bir şey söylediniz mi yayının başında?
Yani hatırlamıyorum açıkçası. Yani Powell şu, Powell şu.
Tamam. Cuma günü ne dediniz? Powell'a dikkat edeceğiz.
Ha.
Onun konuşmasına önemli. Ben de ne dedim? Siz izleyeceksiniz, izleyicilere aktaracaksınız.
Evet,
Varsa önemli detaylar dinleyelim kapatmadan.
yani şöyle, Powell'ın ana başlıklarını söyleyelim. Belirsizlik var. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şu aşamada bilmemizin imkanı yok. Bekleyip göreceğiz, verileri değerlendireceğiz. Ama şurası gerçek ki bu enflasyonda kalıcı bir yükselişe neden olacak. Ayrıca büyüme tarafında da zayıf büyümeyi göreceğiz. Şu anda diyor, bizim ekonomimizdeki tarım dışı istihdam verileri de iyi geldi. Şu anda diyor, şey tarafı, ABD ekonomisi hala güçlü ve bizim %2 enflasyon hedefimize uyumlu hareket ediyor. Ama hani bu tarifelerin etkisi ve süresi sadece Powell değil başka işte piyasalardan da konuşuluyor veya kurumlardan da ne kadar sürecek bu, işte bir iki ay sonra geri çekilmeler, hani anlaşmalar vesaire olur diye böyle Trump geri çeker beklentisi de var veya konuşmaları da var. Eğer böyle olursa çok fazla etkisi uzun vadede enflasyona büyümeye etkisi olmaz ama eğer uzun süre devam edecekse dediğim gibi enflasyon yükselecek, büyüme küçülecek. Küresel tarafta da aynı şekilde. O açıdan Powell da şu aşamada verilere bakacağız diyor, durumu değerlendireceğiz diyor. Net bir şey söylemeyeceğiz diyor. Söylemedi de zaten.
Ferhat Özbek, viop %3,5 eksi demiş, emojisini de eklemiş. Eşref Duman, selamünaleyküm, iyi yayınlar, günümüz hayırlı olsun diye yazıyor. Evet, iyi yayınlar mesajları vardı. Bol kazançlı haftalar mesajlarınız vardı. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için, yorumlarınız için. Bekir Bey de size ayrıca teşekkür ediyorum. Onu çok güzel ağırlamışsınız.
Sağ olsun Bekir Bey, her zaman bekleriz.
Evet. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Mesut Kurt'la haftayı açtık. Hem haftanın değerlendirmesini hem de haftanın hisselerini kendisinden dinledik. Bugün saat 3'te küresel piyasaları konuşacağız Ceren'le birlikte. Akşam saat 8'de de sevgili Yasemin Yılmaz'la yatırım fonlarını ele alacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.